İyi akşamlar. Karşımızda Hassas ekibi var. Bugün penaltılara giden mücadelede kazanmasını bildiler. Playoff'ta bir üst tura çıktılar. Mehmet, neler düşünüyorsun galibiyet hakkında? Playoff'la hedefler neler? Takımını nasıl buldun bugün? Söz sende.
Bugün az eksiklerimiz vardı takımla ilgili ama bu eksikleri diğer arkadaşlar müthiş giderdiler. Harika bir maçtı. Diğer yani rakip yani bize bu harika maçta büyük etken oldu. Çok iyilerdi onlar da. Hem fair play olsun, iyi niyetleri olsun. Çok da efendi çocuklardı. Hepsine ben teşekkür ederim. Yani biz de bu şekilde bu mücadeleyi verdikleri için. Biz bir üst tura çıktık, mutluyuz. Şimdi rakibimiz T S K. Onları tanıyoruz. İki maç yaptık daha önce. Yani iyi niyetli, onlar da iyi insanlar. Herkes iyi niyetli amaç için burada toplandığı için bu yani aile içerisinde güzel bir yani sonuca gittik biz de. Yani güzel bir akşam oldu. Emeği geçen herkese teşekkür ederim. Buradaki tüm arkadaşlarımı tek tek öpüyorum gözlerinden. Özellikle Hakan'a. Herkes. Hadi. Bir, bir, iki, üç.
Bravo Mehmet abi, bravo.
Lay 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 lay. F C Hassas. Lay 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 lay. F C Hassas.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.